Sevgili izleyenler, bugün Avrupa Birliği'nin başkenti ve Belçika'nın başkenti Brüksel'deyiz. Arkamdaki kalabalığı görüyorsunuz. Yılın son en büyük nasyonal grevi bugün gerçekleştiriliyor. Milli grevlerden birisi. Bugün kırmızılar, yeşiller alanlara indiler. Tabii ki bunun bir nedeni var. Artık korona ile birlikte artan fiyatlar, maliyetler, enerji, faturalar, bütün bunlara paralel olarak çalışanlar, memurlar, işçiler, bütün bu kesim ücretlerinin artırılmasını istiyor. Bu nedenle Brüksel sokaklarına indiler. Gerçekten bugün haftanın ilk günü ama çok önemli bir gün. Ücret çok önemli çalışanlar için, yaşam için, hayat için. Evet, bugün gerçekten Brüksel'de hayat durdu. Büyük kalabalıklar Brüksel'e geldi. Ulaşım, trafik tamamen bloke oldu. Biz de arkadaşlarımızla birlikte Brüksel sokaklarında göstericiler ile birlikteyiz. Onlar çalışma koşullarının iyileştirilmesini, ücretlerin yükseltilmesini istiyorlar. Bu nedenle görev verdikleri siyasilere seslenmek istiyorlar. Evet, bu onların en doğal, en demokratik hakkı olsa gerek. Tebrik ediyoruz. İnşallah bu milli yürüyüş, gösteri kazasız belasız atlatılır. Kent yakılıp yıkılmaz diyoruz.